Enderun Medya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, değerli bacılar, hoş geldiniz. Dinin temeli sevgi ve muhabbet değerli kardeşler. Sevginin hakim olmadığı yerde her türlü ilişki bitiyor. Onun için dinin temeli de sevgidir, muhabbettir. Fakat bu muhabbet dinden neşet etmesi gerekiyor. Maalesef günümüzdeki sevgilere baktığımızda tamamına yakını, büyük çoğu çıkar ve menfaate dayalı sevgiler. Allah aşkına yıllarca birbirini seven insanlar bir sözle, bir yanlış hareketle bu muhabbeti bitirebilir mi değerli kardeşler? Her zaman hepimiz maksadını aşan sözler, davranışlar sergileyebiliriz. Affedeceğiz, bağışlayacağız hataları. Onun için şu mübarek günde rızası için bizleri burada toplayan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Biz beceriksiziz, biz kabiliyetsiziz. Sevgisini, sevdiklerinin sevgisini kalbimize nakşetsin, süs etsin. Zeyyene kulubihim ve kerraha ileykümül küfra vel fusuğa vel isyan buyuruyor. Kalbimizi sevgisiyle, Resulünün sevgisiyle, ümmeti Muhammed sevgisiyle süslesin, zinetlendirsin inşallah değerli kardeşler, değerli bacılar. Esas konumuz dindi. Din.
Şeytan ve avanesi dini gündemimizden çıkartmak istiyor değerli kardeşler, değerli bacılar, kıymetli gençler. Din çıkaramadıklarından da sadece fantazi olarak gündemlerinde kalıyor din. Şekilden ibaret kalıyor. Sevgisizliğimiz, merhametsizliğimiz temelinde buradan kaynaklanıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz imanın tadını almaktan bahsediyor bir hadis-i şeriflerinde. Tamam, Konya'nın yemeklerinin tadını da alalım. Maddi tadları da alalım meşrusundan, hiçbir problem yok. O maddi nimetlerin de tadını alalım, Allah'ın ikram ettiği. İnşallah cennet nimetlerini de tadalım. Hiçbir problem yok meşru olduğu ölçüde. Ama imanın tadını alamadığımız sürece hiçbir şeyin tadı olmuyor değerli kardeşler. Olmayacak da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 3 sınıf imanın tadını alır buyuruyor. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek. Gece gündüz yalvaralım Rabbim o sevgiyi kalbimize nakşetsin. Ne yapıp bu sevgiyi elde etmemiz gerekiyor. Dünyevi kazançlar elde etmek için uykularımız kaçıyor. Hesaplar yapıyoruz, kitaplar yapıyoruz. Nereden nasıl kazanırız diyoruz. Kazanalım, o da problem değil. Ama kardeşler, bize dünya ve ahiret saadetinin temelini açan kapı Allah sevgisi, peygamber sevgisidir. Ve en çok sevmemiz gereken sevgidir. İkinci olarak müminlerin birbirini sevmeleri, Allah için sevmeleri, Allah rızası için sevmeleri. Bu sevgi bitmez kardeşler. İman zarar görmediği sürece müminlerin arasındaki sevgiyi hiçbir şey bitirmemeli.
Kavga da bitirmemeli yerine göre. Nizah olur, kavga olur. Bu da bitirmemeli. Eğer gerçekten o sevgiyi Allah rızası için benimsemiş ve gerçekleştirmişsek hiçbir sevgi, hiçbir yanlış o sevgiyi bitirmemeli. Onun için kardeşlerimizi sevmek zorundayız. Müminleri sevmek zorundayız. Rengi, dili, şekli ne olursa olsun müminleri sevmek zorundayız. Bağrımıza basmak zorundayız kardeşler. Onun için bu sevgiyi bitirmek için dini bitirmek istiyorlar değerli kardeşler. Üçüncü olarak da imanı kaybetmeyi, dini kaybetmeyi ateşe atılmak gibi kerih görmek, çirkin görmek gerekiyor değerli kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz imanın tadını almayı bu üç maddeyle özetlemiştir. Onun için dini ihtiyaç olmaktan çıkartmaya çalışıyorlar. Veyahut da dinin içini boşaltmak istiyorlar. Farklı din anlayışlarını hakim kılmak istiyorlar. Onun için biz dünya ve ahiret saadetini istiyorsak dini doğru öğrenip doğru yaşamak zorundayız değerli kardeşler. Rabbimizin bizlere tavsiyesi budur. İşte bunun içindir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ashab-ı kiram her şeyini ama her şeyini terk ederek 1446 yılında Mekke'den Medine'ye hicret etmişlerdir. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala da onları övmüştür. Malları ve canları karşılığında cenneti satın alanlar Allah'tan ne güzel, Allah'la ne güzel alışveriş yapmışlardır. Bugün bunun temsilcileri de, bunun önderliğini yapanlar da Filistin'deki o kardeşlerimiz. Her şeylerini feda ediyorlar. İşte Allah sevgisi budur. Din sevgisi budur. Eğer din bugünlere 1400 küsür senedir bugünlere ulaşmışsa bu muhabbet insanlarının, bu sevgilerin, bu Rabbani alimlerin, bu Rabbani Müslümanların gayret ve çabaları bu din sevgisi, bu Allah sevgisiyle gelmiştir.
Yeme içme ihtiyacı hissetmeyen bir hasta ölüme mahkumdur değerli kardeşler. Var, öyle hastalıklar da var. Yeme içme ihtiyacı hissetmiyor. Beyinde bir hastalık oluyor, hissetmiyor. Veyahut da doyma hissetmiyor. Doyumsuz hale geliyor bir hastalıktan dolayı. Eğer dini gündemimizden çıkarırsa din düşmanları, biz de onların oyununa gelirsek, genciyle yaşlısıyla bu oyuna gelirsek, din gündemimizden çıkarsa hayatta olsak bile ölmüşüz demektir değerli kardeşler. Onun için Rabbimize kulak verelim. Şüphesiz o zikri, Kur'an'ı biz indirdik, biz onun koruyucusuyuz elbette buyuruyor. Dini koruyacağız değerli kardeşler. Dini koruyamazsak hiçbir şeyi koruyamayız. Dinin aslını Rabbimiz koruyor zaten. Ona dokunamadı hain eller. Onu tahrif edemedi hain eller. Neden? Çünkü son ilahi mesaj kıyamet sabahına kadar da kimse dokunamayacak. Ama Müslümanlar da dokunmuyor maalesef. Kur'an'dan uzak bir hayat yaşıyoruz. Kur'an'ı anlayasınız diye gönderdik buyuruyor Rabbimiz. Anlayacağız ve hayatımızda Kur'an'ın izleri olacak. Suretimizde Kur'an'ın izleri olacak. Az evvel hocam bahsetti. Simahum fi vücuhihim min eseri sücud olacağız. Secde izleri suretimizde olacak. Siretimizde olacak, içimizde olacak, dışımızda olacak değerli kardeşler. Onun ahkamını, Rabbimizin ahkamını hayatın her safhasına uygulayarak korunması insan iradesine bırakılmıştır. Tamam, Kur'an'ımız korundu, orada duruyor. Bizim hayatımızda Kur'an'dan ne var? Bizim ticaretimizde Kur'an'dan ne var? Bizim aile hayatımızda Kur'an'dan ne izler var? İşte muhabbetsizliklerin, ayrılıkların temelinde bu var. Hem hizmetlerde dökülmelerin, hem aile hayatımızda dökülmelerin, hem anne baba çocuklar arasındaki tefrikaların temelinde Kur'ansızlığımız var kardeşler. Onun için Yavrularımıza gerekli ehemmiyeti vereceğiz. Dini korursak nefsimizi koruruz. Dini korursak aklımızı koruruz. Aklımızı kimseye kiraya vermeyiz dinimizi korursak. Dinimizi korursak malımızı koruruz. Malı korumak demek kasalarda, keselerde korumak demek değil kardeşler. Malı haramdan korumak gerekiyor. Malı haramdan korumamız gerekiyor değerli kardeşler. Onun için ilahi ve nebevi öğretileri hayatımızın vazgeçilmezi yapmak zorundayız. Şeytan ve avanesi hiç boş durmuyor değerli kardeşler. Sürekli faaliyet halinde. Ellezî yüvesvisu fî sudûrin nâs minel cinneti ven nâs buyuruyor Rabbimiz. Cin ve insan şeytanları sürekli bir ayet-i cellede şeytan dürter diyor. Hiç boş ve boş durmadan dürtüyor bize. Husumetleri dürtüklüyor, fitneleri dürtüklüyor. Ama şeytandan korkmaya gerek yok. Biz sağlam olursak dürtemiyor da. Vesvese de veremiyor. Şeytanın sözünü naklediyor Rabbimiz. Ne buyuruyor Kur'an-ı Azimüşşan'ında? Ben senin diyor kullarını, samimi, ihlaslı kullarını saptıramam diyor. Rabbimizden ihlası isteyelim, samimiyeti isteyelim. Biz de her türlü faaliyetimizde ihlas ve samimiyetle gayret edelim, çaba sarf edelim değerli kardeşler. Yine Rabbimiz peygamberler Allah'ın vahyini tebliğ eden, Allah'tan korkan, başka hiç kimseden korkmayan kimselerdi diyor. Peygamberin yolundan gittiğini söyleyen ümmetleri de aynı yolu takip etmesi gerek. Korkuyu teke indirdiğimiz zaman maddi ve manevi bütün korkularımız biter değerli kardeşler. Gereksiz kaygı ve endişelerden kurtuluruz. Ölüm bile bizi korkutamaz Gazze'li kardeşlerimizde olduğu gibi ölüm bile bizi ne yapamaz? Korkutamaz. Atalarımız ne güzel ifade etmiş. İşte vahiy ile yoğrulan atalarımız korksan bile ecele faydası yok diyor. İstediğin kadar kork.
Onun için Allah'tan korkuyu hem kendimize, hem neslimize, hem ümmeti Muhammed'in nesline öğretme gayret ve çabası içerisinde olacağız. Vakfımız, şubelerimiz inşallah bu gayret içerisindedir. Neslimize, yavrularımıza sahip çıkma gayreti içerisindedir. Yaz okullarıyla, kış okullarıyla, anaokullarıyla, sohbetleriyle gençlere, yaşlılara, şeytan da yolumuzu kapatıyor. Buna müsaade etmeyelim. O zaman da Allah'a gidemiyoruz. Yolunun üzerine duracağım, senin kullarını yolundan saptıracağım dedi şeytan izin alınca, müsaade alınca, Rabbimizin müsaade verdiğinde, ama gücü yok diyor Rabbimiz, şeytanın bizim üzerimizde bir gücü yok. Yeter ki biz donanımlı olalım. Donanımlı olalım. Şeytanla mücadeleye hazır olalım. Samimi olalım. Dünyevi işlerimizde dikkat ettiğimiz, prensiplere dikkat ettiğimiz kadar uhrevi işlerimizde de dinin prensiplerine riayet ettiğimiz takdirde yolumuzu kimse tıkayamaz, kimse kapatamaz değerli kardeşler. Onun için başımıza gelen bela ve musibetlerden dolayı da kimseyi suçlamaya gerek yok. Öncelikle kendimizi suçlamamız gerekiyor. Bunu da Rabbimiz bize şöyle haber vermiş. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız sebebiyledir. Kendi yaptıklarınız yüzündendir buyuruyor. Onun için işte şunları şikayet ediyoruz, bunları şikayet ediyoruz, göçmenleri şikayet ediyoruz. Allah'tan korkmak lazım. Allah'tan korkmak lazım. Allah'ın emri zulme uğrayan mazlumlara yardımcı olmak. Allah'ın Müslümanlar üzerindeki emridir değerli kardeşler. Onları yüksünmeyelim. Ensarcasına, ashabcasına onlara sahip çıkalım. Allah'ın bereketini o zaman göreceğiz. O zaman yaşayacağız değerli kardeşler. O noktada da bir fitne kazanı kaynatılmak isteniyor. Bu tamamen şeytanın ve adamlarının oyunudur. Müslüman böyle bir oyuna gelemez. Kardeşine düşman olamaz. Kardeşinin evini, barkını, arabasını yakamaz. Böyle birileri Allah'ın dünyada da ahirette de cezasına müstahak olurlar. Hiçbir zaman böyle bir oyuna Müslüman gelmemelidir. Yine Rabbimiz buyuruyor ki bunları din adamları ve bilginleri günah söz söylemekten ve haram yemekten sakındırsalar diye. Vazifemiz kardeşler. Yine bir başka ayet-i cellede Allahu Teala hatırlat, hatırlatmak fayda verir diyor. Bu Allah'ın emridir. Kimsenin hatırına, gönlüne bakmadan üzülür, kırılır, incinir demeden Allah'ın hududunu çiğneyen, sınırını çiğneyen Müslümanlar olarak birbirimizi ikaz etmek, uyarmak zorundayız. Tekrar ifade ediyorum. Sabrınızı zorlamayacağım değerli kardeşler, değerli bacılar. Dini gündemimizden çıkartmak istiyorlar. Dini ihtiyaç olmaktan çıkartmak istiyorlar. Bu oyuna gelirsek dünyamızda, ahiretimizde zarar etmiş olur. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Nefsini, neslini, aklını, malını, tabi dinini koruyan kullardan olmamızı nasip etsin. Din ihtiyaçtır. Savaştayız. Şeytan ve adamlarıyla savaştayız. Savaşta zırhlı araçta olan insan kendini ne kadar güvende hisseder? Zırhları giyinmiş olan insan kendini ne kadar güvende hisseder? Dini kuşanan insan da buna böyle iman etmeli. Ben dinimi kuşandım, dinimde samimiyim. Ailece, yavrularımızla bu dini hayatıma hakim kılacağım diyen insan da dünya ve ahiret saadetine kavuşacaktır inşallah. Rabbim ya
Enderun Medya.